Aa,
Bizim abur cuburumuz bitmişti ya, marketçi geldi.
şu tepsiyle almaya gidelim mi anneciğim? Hadi yürü.
Evet.
Aa!
Marketçi hoş geldin, biz geldik.
Aa, marketçi teyze. <laughs> Bunun kaşları ne olmuş böyle marketçi teyze? Bir kuaföre gidip kaşlarını aldırsaydın ya, kaşların birleşmiş. Bu ne hal?
<laughs> Biz şimdi buradan bir şey almaya geldik.
<laughs>
Şundan istiyorum. Bu kaç lira? Bir.
Bir lira mı?
Aa, çok ucuz.
Hii, çok ucuz. Anneciğim doldur sepeti, doldur dur. Hepsinin fiyatını soralım.
Burada, burada on lira.
Hii, metre sakızlar on liraymış. Bahar, metre sakızı alalım mı? Anneciğim çok pahalı. Bence ondan almayalım.
Evet. Bonibon kaç lira? Ben ucuz olsun biraz ya. Bir.
bir liraymış.
Aa, hepsi yoksa bir lira mı?
İyi hadi, o da ucuzmuş.
Yok. Şurada bir lira. Şunların
Bahar doldur anneciğim sepetimizi, çok ucuzmuş. Bunların hepsini götürelim biz.
Şurada bir.
Hii, o da bir Bahar anneciğim.
Ama anne ben bunları sevmiyorum ya.
Sevmiyor musun? O zaman onu bırak anneciğim. Onu bırak, başka bir şey alalım.
Ama bu benim en sevdiğim marshmallow oldu.
Hii, marshmallow ne kadar? Marketçi teyze.
Kaç lira? Üç lira.
Hii, yüz liraymış.
Ama anne kokusuna bak.
Anneciğim yüz lira paramız yok ki. Marketçi teyze bazılarını çok ucuz diyor, bazılarını çok pahalı diyor.
O zaman...
Başka ne alacağız? Donut alalım mı?
Oo! Oo!
Hem de çilekli donut. Bu ne kadar marketçi teyze?
Bunu da bana vereceksiniz.
Bir tanesini de Banu Ali'ye mi götürelim?
Aa, evet anne.
Tamam. Ama kaç liraymış anneciğim, sormadın.
O kaç lira? Bir.
Bir lira. Aa, çak anneciğim çak. Biz bu alışverişten çok karlı çıkacağız bugün. Hadi bakalım.
Şunlar kaç lira? Şu dolmuşa bakın.
Onlar ne kadar marketçi teyze çikolatalar?
Yüz.
Yüz mü? Hii, anneciğim onlar çok pahalı. Bazı şeyler çok ucuz, bazı şeyler çok pahalı. Bu marketçi teyze ne yapıyor?
Şu kornetler?
Kornetler ne kadar marketçi teyze?
Bana bir.
Bir mi?
<laughs>
Ay yaşasın. Bahar çok ucuz.
Biliyor musun yoksa?
O kaç lira?
Bir.
O da mı bir? Anneciğim onları da doldur. Bunları da do- Anneciğim bunları da doldur.
Ya beş falan desene kızım.
Boş ver. Bir diyor. Hepsini alalım. Nasıl olsa hepsine paramız yeter. Bunlar ne kadar marketçi teyze?
Anne aldık ya.
Yüz mü? Hii, bu çok pahalıymış anneciğim.
Aldık ya.
Yüz lira zaten veremeyiz.
Anne.
Hii, Ozmo. Ay çok güzel.
O da yapıyor.
Kaç lira?
Bir.
Bir mi? Yaşasın Bahar anneciğim onu da.
Yani sepetimiz doldu.
Anneciğim sepetimize yer kalmadı. Şöyle dur. Yer açalım birazcık dur. Heh.
Anne ben şu donatları bırakalım.
Tamam. Şöyle. Tamam, o donutları bırakalım o zaman şunu.
Yok anne, bu da büyük gelir.
O da mı büyük gelir?
Evet. Ay.
Ay ne oldu? Bahar başka ne alacağız anneciğim? Şu arkadaki ozmoları sormadın.
Şunlar yüz liradır.
Onlar ne kadarmış?
Aa, bunlar kaç lira?
Aa, bunu birisi açmış.
Marketçi teyze bunu açıp yedin mi yoksa?
Yok.
Niye açtın? Bak ama bunu sen niye açtın? Biz bunu almayız, bu açık.
Başkası, başkası.
Bozulmuş belki de.
Anne, anne belki ben başkası açmıştır.
Aa, başkası mı açmıştır? Marketçi teyze niye dikkat etmiyorsun? Bak Ozmo'nun bir, birini birisi açmış değil mi Bahar?
Anam bu bu ama.
Hmm. E bunun fiyatını sormadık.
Bu kaç lira?
Bu kaç lira marketçi teyze?
Bir.
Bir mi? Anneciğim ondan da iki tane al o zaman. Koy.
Ya anne ben şu çikolatalıdan da.
Tepsimize koy. Tamam onları da koy.
Anne ben de bir tane alalım, bu sığmazdır.
O da mı sığmayacak? Anneciğim tepsimiz küçük geldi.
Bana Leyla birlikte yeriz.
Keşke biraz daha büyük tepsi getirseydik. Bu marketçi çok ucuz değil mi anneciğim?
Anne ben evden büyük bir mark kova alıp geleyim mi?
Yok anneciğim yeter bu kadar ya. Daha ne alalım?
Yok anne bak şurası.
Hepsini yiyemeyiz ki zaten Bahar.
Anne yeriz. Bol bol kaç lira? On.
On mu? On liraymış anneciğim. Anneciğim iki tane aldık zaten, kırk lira veremeyiz bonibonlara. Koy onları. O zaman marketçi teyze.
Gidelim. Ben bunları sevmiyorum.
Ne demek satmıyorum ya?
Ya anne hadi gidelim.
Ay birer liraya almıştık onları. Anneciğim dur, bizi şikayet eder. Gel anlaşalım marketçi teyzeyle gel. Otur tamam marketçi teyze anlaşalım dur. Kaç para istiyorsun bunlara, vereceğiz biz. Ne kadar istiyorsun bunlara? Hepsine ne kadar istiyorsun?
Bunları vermiyorum ben.
He? Ne demek satmıyorum ya? Ama hepsi bir lira bir lira dedi. Sen bize dalga mı geçiyorsun marketçi teyze?
Ben, ben vermiyorum.
Ya lütfen marketçi teyze, ama biz bunları çok beğendik.
Hayır, vermiyorum.
Allah Allah, ne yapacağız şimdi ya?
Lütfen marketçi anne bir, bir tane.
Marketçi teyze sen, sen bizle dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Hem bu abur cuburları, sen bu abur cuburları hep birer lira birer lira dedi.
Marketçi.
Şimdi bizi kandırdın ya.
Bunları vermiyorum ben.
Ne demek satmıyorum? Bizi niye kandırdın o zaman? Hep bir lira bir lira dedim bunları. Biz de heveslendik.
Anne o zaman şu açıyı alalım mı?
Açım, açım. Anneciğim marketçi teyze izin vermezse alamayız ki. Marketçi teyzenin izin vermesi.
Hayır ver. Lütfen marketçi teyze bir tane olur.
<gasps> Aa, marketçi teyze çok sinirlendi.
Hayır.
Ya marketçi teyze tamam kaç paraysa söyle, parasını verip alalım. Aa, bütün abur cuburlarımızı geri aldı anneciğim. Bu marketçi teyze çıldırmış herhalde. Bütün abur cuburlarımızı geri alıyor. Bahar. Anneciğim gel biz de başka markete gidelim mi?
Şunu alın.
Aa, bir Bahar anneciğim vere vere sadece bir tane Ozmo kornet verdi bize marketçi.
Ama bak bir tane. Bir tane daha kardeşim ağlar lütfen.
Tamam bir tane de Banu Ali'ye ver o zaman. Tamam donutları da verdi.
Tamam.
Bahar anneciğim hemen şunları al. Marketçinin fikri değişmeden kaçalım. Tamam onları da koy, onları da koy.
Tamam yeter markette siz, Sen, sen bize bu kadar iyi davrandığın için. Aa anne fiyatını sormadık.
Ay fiyatını sormadık. Bunlar ne kadar marketçi teyze?
Yok yeter yeter bize. Ay. Yeter. Tamam.
Tamam bunlar ne kadar tuttu şimdi? Ne kadar?
Biliyorum.
Ay ne yapıyor bu gene ya? Aa!
Çocuğun gitti.
Hii! Anneciğim sadece Ozma veriyor. Bahar iki üç tane şey yap. Hemen kaçalım anneciğim çabuk. Kaç kaç anneciğim kaç kaç.
Hayır.
Marketçi geliyor Bahar kaç. <laughs> Bahar marketçi teyze peşinde.
Anne şunu alma beni.
<laughs> Bahar, marketçi. <laughs> Marketçi teyze. Marketçi teyze çıldırdı.
Evet seni de alıyorum.
Onu da <laughs> Bahar, Bahar her şeyi aldı. Her şeyi aldı anneciğim ya. Marketçi teyze.
Anne.
Anneciğim yerlerde sürünüyor marketçi teyze. Ya marketçi teyze ne yapıyorsun ya? Ya bir şey versene bari.
Hayır. Anne ben oradan.
Ay bir <laughs> Anlamasın hemen içeri kaç çabuk. Koş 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 koş. Babanın yanına kaç koş. Kızlar hazırlandık mı? Arkadaşlar biz bugün nereye gidiyoruz? Sağlık ocağına gidiyoruz. Bahar yine hastalandı arkadaşlar.
Yeter.
Baksanıza ağzının kenarında uçuk çıktı. Gözleri hep çapaklanıyor arkadaşlar.
Göz ve şey kaptı.
Belki sizde de vardır şu anda. Enfeksiyon kaptı Bahar. Banu Alya da ablasının yanında refakatçi olarak geliyor değil mi Banu Alya? Bugün Banu Alya da bizle birlikte gelecek. Onun bir şeyi yok ama Bahar'ın muayenesine yanımızda gelecek. Hadi hemen gidelim anneciğim.
Evet. Anne doktor iğne yaparsa.
Anneciğim niye yapsın iğne ya? Büyük ihtimalle gözüne damla verecek. Bir de gece uyuyamıyorsun ya, onun için de burun fısfısı isteyeceğiz doktordan.
Evet.
Hadi geçin kızlar bakalım asansöre binelim.
Anne iğne vuracağım.
Efendim? Yahu taktın iğneyi anneciğim. Niye vursun iğneyi?
Vurur.
Hayır kızım. Sadece ilaçlarımızı söyleyeceğiz.
Gözüme vurur.
Onlar, onları yazacak anneciğim.
Vurur.
Ya, vurmaz Bahar. Saçmalama. Göze iğne mi vurulur ya? Dalga mı geçiyor bizle?
Korkuyorum.
Vurmaz anneciğim. Kan aldırmayacağız ki. Sağlık ocağında iğne vurulmuyor.
Ha.
Sadece genelde e, ilaç yazmak için falan gidiyoruz. Ya da soğuk algınlığı için ilaçlar falan yazıyor doktorlarımız.
Ha, tamam.
Hem doktorlarımız vurursa da anneciğim sana iyi geleceği için vururlar. Değil mi?
Anne oje.
Ojeleri bu sefer de arkadaşlar mora dönüştürmüş bu yaramazlar.
Evet.
Bir de hastayım diyorsun ama süse püse gelince hiç hasta değilsin yani Bahar'cığım. Hadi geçin. Dikkat et dikkat dur anneciğim sen hastasın. Geç yorma kendini. Geç Banu Alya. El ele tutuşun iki kardeş.
Aa, çok güzel.
Ay hava çok sıcak. Kaldırımdan yürüyoruz tamam mı? Yola çıkmak yok.
Aa, çok güzel.
Nereye gidiyorsunuz acaba? Sağlık ocağı ne tarafta kızlar?
Bu tarafta.
Şaşkınlar. Gelin bu tarafta tabii ki. Geçin.
<laughs>
Bahar anneciğim yoksa gitmemek için şu an sen...
Ben de eczaneye gidiyordum.
Tabii ilacı yazdırdık ki eczaneye gidiyoruz. Anneciğim ilaçları almak için önce doktora yazdırmamız gerekiyor değil mi yani? Kafamıza göre öyle ilaç alamayız. Uf, hava ne kadar sıcak.
Yandım Allah yandım.
Ne oldu? Yandınız mı kızlar?
Yandım Allah yandım.
Dikkat edin, kaldırımdan kenara düşmeyin. Sonunda geldik. Hadi gelin bakalım. Ben kapıyı açacağım, içeri girelim. Ha, kapı da açıkmış kızlar. Açmaya gerek kalmadı. Banu Ali ablanın adı yazmış. Şimdi içeri gireceğiz değil mi?
Evet.
Anneciğim bekliyoruz. Şimdi doktor amca gelecek.
Bir kere Banu Alya'ya iğne vurmuşlardı burada.
Burada mı? Burada değil anneciğim. Hastanedeydi o. Yanlış hatırlıyorsun. Anneciğim gördün mü?
Anne Banu Alya
Bak boğazları şişmiş. Şimdi antibiyotik de veriyor doktor amca bize.
Banu Alya küçükken e, videosu da vardı. İğne vurulmuştu gerçekten.
Evet.
Anne.
Küçük iğne işte.
Videosu da var.
Efendim aşkım.
Anne, anne bir kere de e, benim bir kere kolunda iğne vurmuşlar.
Evet, iki kolundan iğne vurmuşlardı.
Hayır bu değil.
Bahar'cığım sana bak hem burun fısfısı şimdi doktor amca yazıyor. Hem de boğazların için antibiyotik yazıyor. Gözlerin için ne yazacak onu hiç bilmiyorum. Gözlerin de çünkü çok kötü. Şimdi eczaneye gidip onları alacağız. Tamam mı? Hadi çıkalım bakalım. Buradan direkt eczaneye. Şimdi eczaneye gidiyoruz arkadaşlar. Doktor dedi ki çok enfeksiyon kapmış dedi. Boğazları, bademcikleri içinde çok şişmiş dedi.
Anne yandım.
Allah yavaş <laughs> kızım, birbirinize çarpıyorsunuz.
Ne?
Yandın mı?
Yandık yandık. Yandım.
Tamam, gölgeden yürüyün. Hadi kızlar gelsenize bu tarafa. Eczanenin yerini de unuttunuz ya. Sizin kafaları iyice gitti.
Anne oraya gidiyordu.
Girelim, ilaçlarımızı alalım. Hemen market istiyorsunuz değil mi? Oradan bir şeyler alacaktınız, abur cubur falan. Gel bakalım şu tarafa azıcık. Bahar'ın boyuna bakalım arkadaşlar. bir yirmi beş falan sanki. bir metre yirmi beş santim.
Göstersene.
Bak şuradasın. Tam buradasın. Banu Alya'yı ölçelim bir de. Geç bakalım Banu Alya. Banu Alya'da bir metre on santim. Hadi bakalım ilaçlarımızı aldık gidiyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Markete gidiyoruz. Hadi. Hadi markete. Hadi tamam çıkın.
Şeker de al.
Evet, şeker de aldınız. Banu Alya niye ters duruyorsun? <laughs> Allah yavaş. Bakalım. yirmi kilosun Banu Alya. Bahar sen çık bakalım, sen kaçsın?
Dur anne şunları al, ağırlık yapma.
Ağırlık ne? Anneciğim taş niye ağırlık yaptı? Çık. Şimdiden kilo kompleksine mi girdin anneciğim? Hı. Oo, yirmi sekiz kiloya çıkmışsın Bahar. Al tacını tak bakalım. Hadi geçin bakalım.
Anne yanlışlıkla öbür bir tane şeker almıştım, onu attım.
Ne istiyorsun? Tamam olsun anneciğim, alırız şeker.
Şaka yaptım.
Beni mi kandırıyorsun? <gasps> Kızlar bayram çikolataları falan gelmiş. Baksanıza marketlere.
Aa, baksanıza.
Bayramda alalım mı?
Şimdi almayalım anneciğim, bayrama yakın alırız, olmaz mı?
Olur.
Gelin tam birer tane abur cubur seçme hakkınız olsun bugün.
Tamam. Hayır iki.
Hayır bir.
Tamam.
Hadi birer tane. Acaba ne alacak Bahar ve Banu Alya bakalım. Ne alacaksınız?
Anne bir bakacağım.
Kızım yiyebileceğiniz şeyler alın. O kırılmış onlar. Onları bırakın.
Bu da mı?
Yiyebileceğiniz güzel bir şeyler alın ya bence. Bakın şurada kekler falan var en azından bir nevi. İyi yani.
Ne olsun?
Çikolata var. Cipsler falan var.
Nerede? Burada.
Şu tarafta. Bakın düdük şeker de var şurada. Düdük şekerler. Hadi kararınızı verin ama akşama kadar sizi bekleyemem ben markette.
<laughs> Anne aşkım olmayacaktım ama.
Ama babam bizi bekliyor evde. Ay, bakalım başka ne var?
<laughs> Ne oldu?
Baksanıza bundan da var.
Ondan bir kere oldu.
Beğenmedin mi sen?
Beğendim.
Banu Ali ne aldın sen? Banu Ali kolalı jelibon mu aldın? Tamam, Banu Ali hakkını kullandın. Al o zaman, tut bakalım.
Anne bir tane daha aldım mı?
Var. Onun için hiçbir şey çıkmayacak anneciğim. Biliyorsun değil mi? Alacaksın, içinden hiçbir şey çıkmayacak. İyi tamam, sen bilirsin. Hadi gidelim.
İki tane içinde.
E, hiçbir şey çıkmayacak onun için. En iyisini Banu Ali yaptı. Gidelim kasaya, bunları ödeyelim. Ay kızlar şunlara baksanıza.
Anne bundan alalım mı?
Minnoş minnoş. Şu çok güzelmiş.
Anne baksana şuraya.
Hayır, onları hiç almayacağım. Siz, siz çünkü oyuncağın değerini bilmiyorsunuz. Kaybediyorsunuz.
Anne ne olur.
Baksanıza şöyle şey seti varmış. Kaşık, çatal, tencere.
Kardeşim bunu al bari. Vallahi kaybetmeyiz.
Hep kaybediyorsunuz. İnanmıyorum size. Arkadaşlar Bahar'la Banu Ali'yi alıyorum, sonra hemen kaybediyorlar.
Yemin ederim.
O yüzden almıyorum. Bakalım şurada neler varmış. Burada oyuncak yok. Hayır hayır, onlardan alamam. Yürüyün bakayım. Hadi yürüyün, gidiyoruz kasaya.
Anne.
Ben de kendime fırça aldım. Çünkü benim fırçam yoktu.
Bizi mi fırçalayacak?
Değil mi kızlar? Sizi fırçalayacağım bununla böyle. <laughs> Hadi gidelim, hadi yürüyün. Kasaya ilerleyelim.
Arkası bizi fırçalıyordu boya gibi.
Sizi fırçalarım boya gibi, hadi. Yürüyün. Kızım nereye gidiyorsunuz? Kasa o tarafta mı? Onları alıp nasıl gideceğiz bu tarafta ya? Geçin geçin, yürüyün.
Yedi
Ne yapıyorsunuz? Bahar biz şimdi nereden çıktık kızım? Bak bu elimdekiler ne bunlar? Ha? İlaç değil mi? Boğazların şişmiş. Hala dondurma diyorsun. Yürü.
Dondurma.
Yürü Banu Alya, sen de yürü. Kapatın oraları.
Dondurma.
Bak sinirleniyorum. Şimdi abla gelecek, ona söyleyeceğim. Bak Banu Alya. Kapat. Sizin yüzünüzden zaten ben de dondurma yiyemiyorum. Siz hastasınız diye benim hiç iki üç gündür dondurma ağzıma sürmedim.
<laughs> Oh, canıma da değil.
Yürüyün. Banu Alya bak yine açıyor. Kız kızacaklar bize şimdi. Banu Alya hayır diyorum. Kasaya hemen. Yürüyün. Arkadaşlar bu iki yaramaz beni yine kandırdı. Çünkü bir de oje aldılar, toka aldılar. Değil mi kızlar?
Hı hı.
Hı? Beni yine zarara uğrattınız bugün.
Cana. <laughs> Abla dedi ki abla bunu da annem yokken geç dedi.
Yine zarardayım, çok kötü. Öyle mi dediniz siz var ya siz siz siz. Ben poşet almaya gittiğim an arkadaşlar bunlar doldurmuşlar yine.
<laughs>
Hadi bir an önce eve gidelim, ilaçlarımızı anneciğim gözüne sürmemiz lazım.
Hayır.
Antibiyotiğini kullanmaya başlamamız lazım. Ama ben senin her istediğini yaptım. Sen de ilaçlarını içeceksin, tamam mı?
İlacı.
Biri antibiyotik, biri de gözüne sürülecek bir ilaç.
Aa, gözüme sürmeyeceğim.
Mecbur süreceğiz. Hadi gidiyoruz. Bu ne sıcaktı kızlar ya.
Allah. Yandık yandık. Çok çok.
Yandık. Arkadaşlar öğlen işiniz olmadığı sürece sakın dışarı top oynamaya, parka falan sakın çıkmayın.
Anne.
Aşırı bir sıcak var. Biz dayanamadık ya.
Evet.
Oh.
Ama gözü sürmüyor.
Mecbur süreceğiz anneciğim. Onları öyle ben aldırırken düşünseydin. Bir de oje almışlar. Gitmişler de. Sizi gidiyorlar. Hangi renk aldınız? Neyse eve gidince bakarız.
Mor mor. Asya ablamda da vardı.
Hmm, Asya ablanın renginden mi aldın hemen kıskandığında?
<laughs>
Hadi yürü hadi. Ve evet arkadaşlar eve geldik. Anneciğim bir tanesi gözünün içine sürülecek şöyle krem. Bir tanesi de damla. İlk önce hangisini yapalım?
Damla.
Önce damlayı yapalım. Çıkart bakalım damlamızı. Getir. Şöyle yapalım çıksın.
Oh damla.
Aa, küçücükmüş. Açalım hadi hemen damlatalım.
<laughs> Böyle mi açılıyor?
Banu sen oradan çekil anneciğim. Ablan uzansın. Damlatalım. Aç bakalım gözünü. Anneciğim hadi ama damlatmamız lazım. Doktora boşuna gitmedik. Aç. Aç. Şu, hadi ama anne.